Bu da Zeynep Yılmaz. Zeynep kim? 57 leveldik. Ananı avradın adam yok. Ha burada.
Biri kısada. Kısada bu. Gelmiş.
Ateş işte. Anam B boş. Koş koş. Dedik ama.
Görmedim hiç. Geçmiş mi?
Aynen ha öldü.
Heh.
Yat aşağı.
Bu.
Dolu dolu.
Dolu.
Tamam bu. Uy. Geliyorum. Yapıyorsun. Kısa gidiyor kısa.
Helal.
Ana süreyine süreyine çık oradan. Gösterme. Aman ya Rabbi. Hadi bakayım. <laughs> Bakıyorum ben zaten kısa. Hadi. O da öldü. Burada burada B'de. O da öldü tamam.
Helal.
Yes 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 Clay. Yok aynen kısa girdi kısa girdi. Zeynep girdi. Allah bombaya bak. Kısa kısa da Demirez kısa da. Ya bir git artık ya. B B B. B yardım et. Geleyim Ozan geleyim yavrum bekle. Nerede bu? Sağ sol. Tamam. Nerede lan? Ozan alt tünelden gir bakalım sen bir. Buradaymış tamam öldü. Hadi bakayım. İkinci klan savaşı da caz yapmayı içinden geçtik herhalde. Aynen.
Bomba bölgelerini koru.
Terörüm sizler kim olduğunu hatırlasınlar. İlk maç sizin, ikinci maç sizin. Asla unutulmaz aslanım. Orta kesiyor şimdi. Bak hele yediremiyor adam. Makrocu. O düştü. B. En son B vardı. Aynen B var. B de bu. Gel. Gel Venom. Öyle helal. İşte böyle bitiririz maçı be.